Zarar görüyor. Bizim de en son iki kardeşimiz, meslektaşımız şehit oldu, basın şehidi oldu. Bununla ilgili NATO zirvesinde ya da Azerbaycan'dayken e, temaslarınız olacak mı, söyleyecekleriniz olacak mı?
Şüphesiz yani oradaki ikili görüşmelerde Ermenistan konusu gündeme geldiğinde ki gelecek, geldiğinde bunların hepsini bizler de gündeme getireceğiz. Ve bütün bunların yanında da tabii özellikle bu mayın konusunda biz konuyla ilgisi iltisakı olanlara gelin bu konuda gerekli desteği verin, önce bu işi çözelim diyeceğiz.
Efendim, geçtiğimiz günlerde Münbiç'te yerel halk P K K'ya karşı bir ayaklanma gerçekleştirdi. Bilindiği gibi Münbiç uzun zamandır P K K işgali altında. Ee, A B D başkanları öncekileri Münbiç'ten P K K'nın çekileceğini söylemişti ama görünen o ki halen daha bölgede teröristler bulunuyor. Türkiye bu konuda e, yeni bir adım atar mı?
Arkadaşlar yani Münbiç P K K'nın işgali altında değil. P K K belli yerlerde orada eylemler yapıyor ama orada tamamını işgal etmiş falan değil. Böyle bir şey zaten olmuş olsa buraya ilk defa el koyacak olan, bunların karşısına dikilecek olan biz oluruz. Ve buna da asla fırsat vermeyiz. Gerek Afrin'de, gerek Münbiç'te her an gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız orada.
Efendim, aşılamada otuz iki milyonu geçtik. Ee, güzel bir ilerleme kat ediyoruz. Malum turizm sezonu da yaklaştı. Bu sene turizmi nasıl değerlendiriyorsunuz ve kısıtlamalarla ilgili bir değişiklik olacak mı?
Şu anda değerli arkadaşlar, siz de ifade ettiniz, otuz iki milyonu yakaladık. Ve bir taraftan da aşılarımız geliyor. Gerek BioNTech, gerek e, bunun yanında Çin'le yaptığımız görüşmeler, anlaşmalar var. Ve turizm noktasında da Kültür Turizm Bakanım olsun, ilgili bakanlarımız olsun, İngiltere ile bağlantılarımızı, Rusya'dan bir heyet biliyorsunuz Antalya'ya gelmek suretiyle burada turizme yönelik görüşmeleri yapacaklar. Ve öyle zannediyorum ki süratle bir turizm atağı, bir turist atağı inşallah başlayacak. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.
Şunu bir götürseniz oraya, herkes alsın.
Oraya götürelim, oraya.
Oraya götürün de herkes alsın.
Götürdük götürdük şimdi şey olur. Dur. Yanlış mikrofonlar ya. Şimdi şeyleri bir açarlar.
Kabloyu çıkartayım da rahat.